İki farklı kişinin yaşadığı ağrıyla ilgili sorunları kendi yaklaşımları üzerinden örneklendirip bunları nasıl iyileştirebiliriz'i farklı yöntemlerle gösteriyor olacağım. Kahramanlarımız Fatma ile Aslı. Fatma'nın her sabah uyandığında tekrar eden bir bel ağrısı var. Ve Fatma bunun normal olduğunu düşünüyor. Çünkü annesinin de aynı şekilde beli ağrıyordu. Annemin beli hep ağrıdığı için benim de ağrıması normal, ona benziyorum inancı var. Bilinçli bir farkındalık var. Onun arkasındaki nedenleri görmeye niyetli. Ben bunu farklı ne yaparak iyileştirebilirimle geldi. İkinci kişimiz ise Aslı. Aslı'nın ise yedi sekiz senedir tekrar eden kalça ağrıları var. Aslı da sürekli bilgisayar başında çalıştığı için dik durmadığından, yeterince hareket etmediğinden ve halk arasında bahsettiğimiz kaykılarak, geriye doğru yaslanarak oturduğu için bu ağrıların olduğuna inanıyor. İşte şimdi bu iki kahramanımız da burayı iyileştirmek için kendince ne yapmışlar? Bir takım fiziksel egzersizler yapmışlar. İşte Fatma bel ağrısı için uzak yerlere uzanmamaya, çok ağır şeyler kaldırmamaya başlamış. Orayı zorlamamaya çalışmış. O gerginliği, spazmı yok etmek için. Aynı şekilde Aslı da hareketsiz kalmayıp omurgasını daha dik tutacak egzersizler yapmış. Peki ikisi de bunu hala geçirememişse bu fiziksel kısmın yanında zihin kısmına bakmamız gerekiyor. Bu bir yaklaşım. Bu kısma bakarak ilk yöntem E F T yapacağız. Bunu bir sonraki videoda anlatacağım. İkinci yöntemse burası mesela bel ağrısında herhangi bir kırık yok, enfeksiyon yok. Orada bir kas gerginliği var, spazm var. Orada gerginlik olunca ne oluyor? Biz bunu Qigong'da oraya çi ve kan yeterince akmıyor deriz. Yani o bedende bir takım blokajlar var. Orada enerji rahat akmıyor. Qigong'da yaptığımız şey ise oradaki enerjiyi harekete geçirmek ve bilinçli bakışla aslında bu enerjiyi harekete geçirmek. Yani orada ben içeriye dönüp nerede ne yaşadığımı fark edip onu fark ettikten sonra o meditatif çalışma sonrasında gerekli teknikleri yapıyorum, metotları yani egzersizleri. Bunu ikinci yolda bu şekilde iyileştireceğiz.